Habertürk.com takipçilerine Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum. Başkan Biden'ın dış politikada gündeminde iki farklı Avrupa lideriyle toplantıları Beyaz Saray'da var. Başkan Joe Biden dün Danimarka Başbakanı'yla görüştü ve Perşembe günü de İngiltere Başbakanı'nı Beyaz Saray'da ağırlayacak. Görüşmelerde ağırlıklı olarak Ukrayna'daki savaşın önündeki engeller ve Ukrayna'ya olası F-16 satışı ele alınacak. Görüşmenin diğer önemli gündem maddesi Türkiye'nin hala İsveç'in NATO üyesi olmasını onaylamamış olması. Ayrıca Ukrayna'yı Amerikan yapımı F-16 savaş uçaklarıyla eğitme ve donatma çabası dahil birçok masada var bu hafta. Hatırlanacağı üzere İngiltere ve Danimarka, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin ABD uçakları için yaptığı çağrılara aylarca hayır demiş ve kısa bir süre önce de Biden yönetimi onaylayarak uluslararası planda önemli bir rol adım atmıştı. Danimarka 1970'lerden bu yana onlarca ABD yapımı F-16 savaş uçağını satın almıştı ve Ukrayna'ya F-16 tedariği olasılığına açık olduğunu sürekli dile getirmişti. İngiltere'de Ukrayna'ya savaş uçakları tedarik edecek bir koalisyonu şiddetle savunmakla beraber Ukrayna'nın istediği F-16'ları almasını destekleyebileceğini belirtmişti. Ancak şunu belirtmekte fayda var. İngiltere'nin hiç F-16'sı yok. Kraliyet Hava Kuvvetleri Typhoon jetlerini kullanıyor ama bunu da Ukrayna'ya yollamayı reddetmişti. İngiltere, Ukraynalı pilotları F-16'ları uçurmaya hazırlamak için yaz başından itibaren Batı standartı jetler üzerinde temel eğitim vermeyi de öneriyor. Ukraynalı pilotlar daha sonra eğitimin ileriki aşamaları için başka ülkelere gitmesi de planlanıyor. F-16 anlaşması savaş sürerken Batı'nın iradesini pekiştirmeye odaklanan ABD ve Avrupa'nın son dönemdeki ciddi çabaları arasında yer aldığını da belirtmekte fayda var. İngiltere Başbakanı Sunak geçen hafta Avrupa Siyasi Topluluğu'nun ilk zirvesi için Moldova'ya giden 45 Avrupalı lider arasındaydı ve Doğu Avrupa'nın Batı'ya yaklaşma ve Moskova'yı uzak tutma hedeflerine verilen desteğin altını çizmişti. Şimdi gözler Litvanya'da 11-12 Temmuz'da yapılacak NATO Liderler Zirvesi'ne çevrilmiş durumda. NATO Liderler Zirvesi'nde Ukrayna'ya somut güvenlik garantilerinin sunulması ve Kiev'in sonunda ittifaka üye olabilmesi için tanımlanmış bir yol haritası çizilmesi de biliniyor. Bu anlamda bir baskı da var. Ancak Batı'nın NATO ülkelerinin Ukrayna'nın NATO üyeliğine çok sıcak bakmadığı da biliniyor. 31 üyeli ittifak Ukrayna'nın NATO üye olmayan statüsünü güçlendirmek için bir konsey kurmuştu ve bu konseyin Ukrayna'ya daha çok askeri destekte bulunması için de Litvanya'da bazı kararların alınması bekleniyor. Ve son olarak NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in Ankara ziyareti ve İsveç'in NATO üyeliği ile ilgili görüşmesi şimdi 11-12 Haziran'daki sonuca göre daha da netleşecek. Acaba Genel Sekreterin ziyareti Ankara'da sonuç getirecek mi, getirmeyecek mi? Bunu biz 12 Haziran'da İsveç ve Türk yetkililerin bu konuda görüşmesiyle göreceğiz. Ancak Biden yönetiminin neredeyse her gün İsveç NATO üye olmaya hazır diyerek Türkiye'ye yaptığı çağrıyı hatırlatırsak gözler gelecek ayki NATO zirvesinde olacak ve bir ay içinde artık Türkiye'nin bu konuda atacağı adım da netleşecek. Biz de Habertürk.com olarak gelişmeleri yakından takip ederek sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.